Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ananaslı yağ yakıcı smoothie yapacağız. Bunu ikinci ara öğünlerinde rahatlıkla tüketebilirsiniz. Öncelikle şöyle bir dilim ince ananasımızı, şöyle kabuğu soyulmuş minik yarım limonumuzu, bir ince dilim taze zencefilimizi, şöyle 3 tane marul, 3 yaprak marul, maydanoz, 1-2 dal taze nane ve 1-2 yaprak da ıspanak koyuyoruz. Şöyle içerisine yarım su bardağı suyu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı da bal koyup blenderize edeceğiz. Yağ yakıcı smoothie'miz hazır. Şöyle koyduğum bardağı değiştirdim sadece. Bunu bu şekilde dışarıda da böyle kapaklı bir şey koyarsanız dışarıda rahatça tüketebilirsiniz. Ya da sabahtan hazırlayıp buzdolabına koyup ikindin de tüketebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.